Sevgili dostlar merhaba. Bugün harika bir börek yapacağım Allah izin verirse size. Onun için neyim var? Bir bardak çay bardağıyla bir bardak yoğurdum var. Şöyle hemen içine koyuyorum dostlar. Şöyle bardağımızı çalkalamak amaçlı azıcık da su koyuyorum. Sonra bakın şöyle iki kaşık tatlı kaşığıyla şeker koyuyorum. iki kaşık tuz koyuyorum. Yağımızı koyuyorum. Bir tane bir paket mayamızı koyuyorum on gramlık ve güzelce çırpıyorum bunu. Var. Yumurtanın beyazıyla sarısını ayıracağım dostlar. Allah inşallah herkese yapmayı, yemeği nasip etsin. Bunu da böyle koyduktan sonra biraz daha çırpacağım. Sonra suyumuzu da ilave edelim. üç bardak da su ekleyeceğim. Böylece malzememiz tamam. Üstüne de aldığı kadar un koyacağım dostlar. Unun ölçüsünü vermiyorum. Siz e, yumurtanın büyüklüğü, çay bardağınız etkiler. Ben aldığı kadar koyacağım. Tamam. Bakın çok güzel oldu. Şimdi unun da şöyle göz kararı ekleyip yavaş yavaş sonradan ekleyeceğim. Şimdi dostlar şöyle makine, evet şöyle yoğurduğumuzda görüşeceğiz.
Yoğrulunca görüşeceğiz.
Dostlar makinemiz hamurumuzu güzelce yoğurdu. Şöyle bir de toparlayalım. Bakın gayet kıvamlı ve güzel oldu hamurumuz. Şöyle bir toparlayalım. Çok cıvık da değil, çok sert de değil. Orta boylu bir hamurumuz olsun. Yani Gayet güzel oldu. Toparlandı. Şimdi de ağzını kapatalım, mayalanmaya bırakalım dostlar.
Daha elindeyken mayalanmaya başladı. Baksana işte işte.
Ne diyeyim? Bana şerli diyorlar. Hiç demiyorlar ki malzemeyi tam kullanıyor. Malzemesini ne çok ne az kararında kullandığınız her şey güzel olur.
Mayalanınca ha, ölçü konuşacaktın.
Ha, ölçü sevgili dostlar. Şimdi e, hani ben ölçü, unun ölçüsünü vermiyorum. Diğer şeylerin ölçüsünü veriyorum. Çünkü unun kalitesi, yumurtanın azlığı, büyüklüğü, küçüklüğü, ne bileyim bardak farkı, bunların hepsi birer etken.
Büyüklüğü, çokluğu.
Ama ben ele yapışmayan şöyle güzel kıvamlı hamur hazırlıyorum. İnşallah sizler de böyle güzel kıvamlı hamur hazırlayarak harika börekler yapabilirsiniz. Şimdi şöyle şuralarımızı bir toparlayalım. Sevgili dostlar, bakın soğanlarımızı böyle ince ince kıyıyorum. Allah rahmet eylesin, anacığım kavururdu bunu ama ben kavurmuyorum çünkü çok ince kıyıyorum. Ve çiğden koyacağım böreğimizin içine. Ve bakın gördüğünüz gibi çok ince doğradım. Şimdi de bunun üzerine şöyle biraz pul biber. Herkes acısını kendine göre ayarlasın dostlar. Şöyle biraz tuz. Azıcık daha atayım çünkü ıspanağın içine. Birazcık da şöyle çok az bir de karabiber. Kokusu çıkacak kadar. Öyle çok değil. Şimdi de şöyle önce biraz karıştırdıktan sonra bakın salata gibi oldu ama onu iyice ovacağım ki hani böreğimizin içinde de güzelce pişmiş olsun. Dostlar böyle güzelce üzerine döküyorum ve bakın böyle tam bir bardak dolu olmayan yağı da döküp şöyle güzelce karıştırıyorum. Dostlar ben öyle elimle yapmayı seviyorum. Herkes hakkını helal etsin. Şu mübarek kandil gecesinde Allah'ım herkesin de duasını kabul etsin inşallah. İçir de bizim duamızı. Evimize dirlik, düzen, huzur, bereket versin. Beni izleyen, beni takip eden, bugüne kadar komşuluk yaptığım dostlarım, arkadaşlarım, herkesin evlerine dirlik, düzen, huzur, bereket versin. Allah evlatlarını hayırlı eylesin.
YouTube dua kanalına hoş geldiniz.
Evlatlarımızı hayırlı eylesin inşallah. Niyeymiş?
YouTube bir yemek, bir tarif, bir dua kanalına hoş geldiniz.
Evet, bizim kanalımız böyle olmalı aslında. YouTube bir yemek tarifi, bir de dua dua olarak olmalı. Ben dua etmeyi çok seviyorum dostlar.
Hepimiz çok seviyoruz. Sen durmadan Yasin okurdun, durmadan Amme okurdun, Tebareke okurdun.
Allah dualarımızdan eksik etmesin. Ki ben yine okurum Allah izin verirse.
Sen. Ben mi okuyacağım, sen okuyacaksın. Ben içimden okumayı biliyorum.
Heh.
Ben sesli okuyamam.
Bugün çokça salavat getirelim dostlar. Çokça salavat getirelim.
Herkes.
Çok dua edelim.
Aç.
Dualarımızın kabul olduğu gün bugün.
Ben yiyeyim bari.
Hemen elimi yıkayıp geliyorum dostlar. Sevgili dostlar, bakın hamurumuz nasıl da güzel kabarmış. Şöyle streçimizi şöyle koyalım ve hamurumuzu masamızın üzerine alalım şöyle. Uf, harika hamurumuz olmuş. Maşallah maşallah. Gerçekten mükemmel olmuş. Hamurumuz çok güzel kabarıyor. Şimdi şöyle bölüyorum. Sevgili dostlar, bezelerimizi hazırladık ve şimdi böreklerimizi açıvereceğiz. Öyle çok kolay olacak bunu açmak. Çok zor bir şey değil. Hem herkesin yapabileceği. Şimdi ben zevkle açıyorum ama dostlar, açamayanlar ne yapacak? Açamayanların halı perişan oluyor ondan sonra. Ben tamam açıyorum, koca koca koyuyorum. Ama sizler açamayınca da ne oluyor? Kötü oluyor. Şimdi bu şekilde açıp açıp koyuyorum dostlar. Şimdi bakın dostlar, şöyle her yerine gelecek şekilde isteyen tereyağıyla, isteyen de böyle sıvı yağıyla yağlayabilir. Yani ama her yerini yağlamamız gerekiyor dostlar. Yani yağdan kaçmayalım. Bakın bu şekilde.
Böyle yaparaktan
Kat kat kaç tane koyacaksın böyle?
beş tane koyacağım kızım.
Tamam, beş tane yapınca görüşürüz. Ne yapıyorsun anne?
Şimdi alt hamurumuzu hazırladım. beş tane üst üste koydum. Aralarını yağlayarak yaptım ki kat kat olsun diye. Şimdi şöyle alacağım. Bunu şuraya birazcık beklesin. Bakın dostlar, çevirdim ki şu alt bakı da şöyle küçük kalmasın. Yani bunu da çekerekten şöyle güzel güzel büyütelim. Bakın en alttakinin en üsttekini yağlamadım. Böylece dursun. Şimdi sıra geldi buna.
Aynı işlem devam ediyor.
Evet, aynı işlem üstü içinde. beş tane de üstüne.
Tamam.
Bence olmuş.
Yağlamadın.
Aa, tepsi yağlamadan koyuyordum dostlar.
Evet.
Vallahi.
İşte benim farkım. Geceyi kurtaran.
Evet. Çok olsa biraz kuru olurdu yani. Sen de çok öyle
Yansaydın olacaktı.
yanmazdı Allah'ın izniyle.
Peki efendim. Şuradaki neydi acaba?
Ne?
Şu.
Aman Dilek. Elim var, ayağım var demiş adam. O hesabı. Elimi kullanıverdim işte. Dostlarım haklarını helal etsinler.
Helal olsun. Ben helal ettim şahsen hakkımı sana.
Sen evladımsın, sen kızımsın.
Sünger gibi çekiyor kız bu geri geriye kendini.
Evet.
Mayalı olduğu için mi?
Hayır, hamur çok güzel olduğu için.
Wow.
Dostlar şöyle duvarına duvarına,
Baksana hala kabarıyorlar. Bak.
tepsimizin duvarına duvarına çekiyorum ki şöyle.
Sen çekiyorsun, o geliyor.
Evet, o geliyor, Allah razı olsun. Şöyle ortasından bastırırsam ama gelemez.
Hadi bakalım.
İşte işin de garibi o.
Gelmezsen gelme türküsü.
Heh.
Hmm. Yine bir hareket yaptım senin için.
Hamur oynanmayı çok seviyor. Oynandıkça böyle kendine geliyor.
Evet, maalesef. Daha fazla oynayamayacağım sevgili hamurum. Bakın dostlar, çok da koymayacağım. Yeteri kadar koyacağım. Geriye kalanını da kaldırır, başka bir şeyle değerlendiririm. Tamam, bol içli seviyorum ama haddinden fazlası da çok olsun istemem. Bakın bu şekilde güzelce döşüyorum.
Bol içli.
Evet, ben bol içli seviyorum dostlar. Zaten çiğ koyduğum için piştiğinde azalıyor. Şöyle kenarlarına da tam koyalım ki harika olsun. Çok güzel bol içli oldu. Ondan da bir tepsi böreğimiz daha çıkar.
Çıkar.
Onu da başka bir zaman kullanırız. Allah izin verirse.
Onu yumurta ile pişirip yiyelim.
Hayır.
Şimdi sen bunu mu yapacaksın?
Evet. Şimdi
Ellerini yıkayacaksın mı?
hayır. Şöyle tezgahımızın üstüne birazcık yağ dökeceğim. Ve şöyle elimden gezdireceğim. Ve şöyle alacağım ve açmaya devam edeceğim dostlar. Şu şekilde.
Açınca görüşürüz.
Evet. Çevirdim. Altının üstünün aynı oranda açıldığını gördünüz. Ve çok da güzel oldu.
Hala kabarmakla meşgul.
Evet. Hamurumuz hala kabarmayı seviyor. Şimdi şöyle katlayacağım. Çünkü tepsinin içine almanın en güzel yolu bu. Şöyle ortaya koyacağım. Önce bu tarafını şöyle yaptık mı? Bakın gayet güzel oldu. Şimdi güzelce düzelteceğiz. Çünkü tam açtık. Çok oklava kullanmadık gördüğünüz gibi. Ya hiç oklava bile kullanmadan da yapabilirsiniz bu böreği. Bakın iyicene sıkıştırdım. Birbirine yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şöyle elimi azıcık daha bir yağlayarak oldu. Şimdi şöyle ortasına, inşallah tam ortalı koyarım dostlar, bir taraflı oluyor bazen. Evet. Bu şekilde bunu koyuyorum ve kesmeye başlıyorum.
Şimdi onun tam karşısı bura. Önce dörde bölersek dostlar sonrası kolay olur.
Bizi Çinliler izlemiyor. Keşke bizi Çinliler izlese.
Niye izlemiyorlar? İzliyorlardı önceden.
Şimdi izlenmiyor.
Ya izlenir inşallah.
Çünkü ben e, şeyi değiştirmeyi ve yeni bir sayfa açmayı unuttum. İsim değişikliğine gidince
Evet, isim değişikliğine gidince evet.
bulamıyorlar.
Sonra da şöyle dostlar bunu bölüyorum.
Dilek Tut Yemek kanalımız bir yemek tarifi kanalına döndü.
Evet. Bakın dostlar bu şekilde kesmeye devam ediyorum ve bitirdim. Şimdi on beş dakika tepsi mayasına bırakacağız dostlar.
Yüzüne şey yapacak mısın şunlar?
Yapacağım ama şimdi değil. Mayadan sonra.
Hmm.
Evet. Şimdi tepsi mayası olsun. Ondan sonra görüşürüz. Sevgili dostlar bakın. Şöyle yumurtamızın sarısının üzerine bir yemek kaşığından daha az yağ koyuyorum ki böreğimizin yüzü parlasın diye. Bakın ondan sonra da güzelce de iyicene karıştırıyorum.
Oncacık şey buncacık şey yetecek, bu kadar şey yetecek mi anne?
Yeter kızım.
İyi hadi bakalım yeter de görülelim. Helal be. Yakışır.
Şimdi doğru
Fırına.
fırına. Elimiz yanıyor.
Bakın. Evet, çok sıcak olduğu için gerçekten elimiz yanıyor. Bakın dostlar, harika ve çıtır çıtır sulu sulu çok güzel yumuşacık bir böreğimiz oldu.
Oo, küçük dilimi ben yiyeyim mi?
Üstü, üstü çıtır çıtır oldu bakın.
Evet.
İçi de dolu dolu harika bir böreğimiz oldu.
Ee.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.